Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Malum on dört Şubat Sevgililer Günü yaklaşıyor. Bu güzel günde dışarı çıkmak istemeyenlerdenseniz, evde gönül rahatlığıyla bu güzel günü kutlayayım diyenlerdenseniz, sevgiliniz için e, çok şık bir masa hazırlayıp kendi ellerinizle yapacağınız e, güzel bir yemeği sunabilirsiniz. E, bu noktada tamamen e, sizin yapacağınız e, katkısız, doğal bir makarna tarifiyle bugün karşınızda olacağız. Ben bugün pesto soslu makarna yap-, anlatıyor olacağım sizlere ama siz tabii farklı soslarla bunu deneyip e, güzel bir sunum yapabilirsiniz. Evet, öncelikle makarnamızın e, hamurunu nasıl hazırlayacağımızı sizlere anlatacağım. Sonrasında sos tarafı için ekstradan sizlere e, malzemelerimizi sayacağım. Hamuru çok basit, malzemelerimiz gerçekten çok az. üç yüz gram beyaz un, üç tane yumurta, bir çay kaşığı tuz. Normalde bunun içerisinde e, suya çok ihtiyaç olmuyor ama eğer su ihtiyacı olursa da e, çok az bir çay bardağının yarısı kadar e, su koymanız yeterli gelebilir. Bir normalde e, hamurumuz çok sert bir hamur olacak. Çok iyi yoğurmamız lazım. Yani en kritik noktalardan bir tanesi o. E, dış kısmı pürüzsüz bir şekilde e, parlak bir halde olacak. Bunları zaten detaylarını az sonra sizlere anlatıyor olacağım. E, üç yüz gram un dedim. üç yüz gram un iki su bardağı su kadar. Bilginiz olsun. Şimdi yumurtalarımı kırarak başlıyorum. üç tane yumurtamı kırdım. Tuzumuzu atıyoruz. Tuz önemli hamurun düzgün tutması açısından. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Sert bir hamur olacak dediğim gibi. İyi karıştırmamız gerekiyor. Evet. iki dakikadır hamurumu böyle ilk aşamasına getirdim. iki dakikada bu hale geldi. Sakın pes etmiyorsunuz. Şimdi bunu tekrardan hamuru alıp masaya getireceğim. Ve masada da yaklaşık bir e, yedi sekiz dakika yoğurmam gerekecek. Şu pürüzlüklerin hepsinin gitmesi gerekiyor. Renginin çok güzel bir hale gelmesi gerekiyor. Şimdi tam geldi bu arada. Ekstra su koymadım. Tamamen yumurta, sert bir hamur.
Evet. Şimdi masamı aldım. Burada yoğurmaya devam edeceğim. Yoğururken şu şekilde yoğuruyoruz. Şöyle katlayarak itekleyip geriye doğru çekiyorsunuz. Ve itekleyip geriye doğru çekiyorsunuz. Şu şekilde. Benim masam biraz sağlam olmadığı için çok bastıramıyorum ama şu şekilde. Bakın toparlamaya başlıyor. Böyle yedi sekiz dakika hamuru yoğurmaya devam edeceğiz. Evet. Hamurumuz şimdi tamamdır. Bakın gördüğünüz gibi üst tarafı tamamen pürüzsüz, güzel, süngerimsi bir hal aldı. Normalde hamurumuzu bir on beş dakika bekletmenizde fayda var. Ee, üstüne bir nemli bezle koyup on beş dakika bekletin. Ben şimdi çekim olduğu için bunu bekletmeyeceğim. Şimdi hamurumuzu yaklaşık beş parçaya böleceğim. Evet. Bunları şimdi merdane ile incelteceğim. Ve sonra evet. Şimdi evet. Masamızı unladık. Bu arada diğer kısımların üstüne nemli bir bez koyduk. Şimdi bunu açmaya başlıyoruz. Evet. Merdanemizle hamurumuzu iyice açıyoruz. Çok kalın bırakmamaya gayret ediyoruz. Çok da ince olmaması lazım. Bu şekilde hamurumuzu hazırlıyoruz. Hamuru hazırladıktan sonra kenarda biraz kuruması için bekletiyoruz. Bir on dakika yeterli gelecektir. O arada zaten e, diğer bezelerimizi açıyor olacağız. Evet, ben şimdi diğer bezelerimi bu arada açacağım. Devam ediyorum.
Evet, şimdi tüm hamurlarımızı açtık. Ee, şimdi makarnalarda bir takım çeşitler var. İşte tagliatelle, işte fettuccine e, gibi, ondan sonra bizim mantımıza benzeyen ravioli vesaire gibi çeşitler var. Biz en basit olan işte fettuccine diyeceğimiz şekliyle yapacağız. İşte arzu ederseniz zaten araştırarak diğer mevzuları da e, öğrenebilirsiniz. İnce bir şekilde keseceğiz. E, şimdi hamurumuzu biz açtıktan sonra evde hiçbir e, makarna malzemeniz olmadığınızı düşünerek bunu bu şekilde sarıyorum. Sardıktan sonra bir bıçak yardımıyla şu şekilde kesmeye başlıyorum. Normalde bir makarna makineniz olduğunda hem e, hamur açma hem hamur kesme aparatı olduğu için çok daha pratik bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bu şekilde hamurlarımızı kesiyoruz. Daha sonra bunları böyle alıp bakın süper bir makarna sahibi olduk. Hemen biraz unluyorum ki birbirine yapışmasın diye. Bu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi makarnamız hazır. Arzu ederseniz bu makarnadan çok fazla yapıp kurutabilirsiniz. Daha sonra ihtiyaç duyduğunuz zaman yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde taze e, makarnayı haşlayarak e, hazırlayabilirsiniz. Evet, hamurlarımızın e, kesilme işlemleri tamamlandı. Şimdi e, ocağa yaklaşık dört litre su koydum ve kaynatıyorum şu anda. İçine e, yaklaşık iki çay kaşığı kadar tuz koydum. E, şimdi de e, makarnalarımızı haşlayacağız. Makarna eğer fazla geldiyse, hani bir defada tüketemem derseniz bunları e, şu şekilde dizerek birbirlerine çok fazla temas etmeyecek şekilde kurutabilirsiniz. Daha sonra bunları zaten e, tüketebilirsiniz. Taze makarna e, maksimum iki dakika e, haşlanır. Bilginiz olsun. Kuru makarnadan farklı olarak. E, ve hani İtalyan e, makarnalarında normalde işte al dente denilen e, dişe dokunur şekilde, dişe gelir nitelikte e, bir şey tercih ediliyor. Hakikaten de bu e, makarnayı çok daha lezzetli hale getiriyor. E, ve soğuk suyu asla çıkarmıyoruz. E, soğuk suya tutmuyoruz makarnalarımızı. Bu da aklınızda olsun. Şimdi ben şu kadar bir makarnayı yaklaşık olarak e, Suya koyuyorum ve zaman tutuyorum. Ee, makarnalarımız haşlanırken önümüzde iki dakikamız var. Bu iki dakikada hemen sosumuzu e, halletmeye başlayacağız. E, yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağı, e, iki paket krema. Krema biraz daha az kullanabilirsiniz. Pesto sosu yapacağım ben. Pesto sosu. E, iki diş de sarımsak. Şimdi öncelikle hemen tereyağımızı tavamıza bırakıyoruz. Eğer pesto sosu vesaire gibi herhangi bir sos kullanmak istemeseniz bile tereyağı ve sarımsakla iki döndürseniz yeterli gelir. Sarımsakları çok küçük doğramıyorum. Biraz böyle böldüm. Çünkü tereyağında bunları ben kızarttıktan sonra e, yanmasın diye alacağım tekrardan. O yüzden biraz büyük kalmasına fayda var. E, kremalarımız aynı şekilde. Şimdi hemen tereyağımı ben şimdi sarımsaklarımı ekledim. Sarımsağın tadı, evet, sarımsağın aromasını kattıktan sonra hemen kremamı döküyorum ve ocağın altını kesiyor, kısıyorum. Çünkü kremayı çok fazla kaynatırsanız veya ısıtırsanız krema kesilebilir. Diğer kremamı da koyuyorum. Ben çünkü biraz daha fazla yapacağım. Evet. Bu arada makarnanın altını kapattım. Makarnam tamam. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı pesto. Biraz daha koyabilirim. Bir buçuk tatlı kaşığı pesto sosumu koydum. Kremayla karıştırıyorum iyice. Evet. Şimdi sosum hazır.
Evet, gördüğünüz gibi sosum biraz fokurdadı. Daha fazla fokurdatmadan hemen alıyorum makarnamı. Zaten tüm makarnayı kullandım. Dediğim gibi krema size belki biraz daha az kullanmanız gerekebilir. Tek paket belki yetebilir eğer iki kişilik yapacaksanız. Aklınızda olsun. Biraz da parmesan ekliyorum. Üstüne şöyle iyice aromayı alsın diye. Evet. Şu an makarnamız tamamdır. Şimdi servis tabağına alacağım. Ben pesto sosunu yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı kullandım ama siz arzu ederseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Daha az kullanabilirsiniz ama ben fazla baskın olmasını istemedim. Şimdi servis tabağımıza alacağız. Ama zaten makarnanın olmazsa olmazı parmesan çok daha güzel bir lezzet katacaktır. Evet, bugün kremalı pesto soslu ev yapımı makarnamızı e, sizlerle yaptık. Çok güzel bir makarna oldu. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. İlerleyen tariflerimizde e, farklı soslarla, farklı makarna çeşitleriyle yine karşınızda olacağız. Onun dışında tabii birçok da e, yemek tarifiyle e, yapıyor olacağız. E, bizi izlemeye devam edin. Bizi arkadaşlarınıza tavsiye edin. Abone olun. E, kendinize çok iyi bakın. E, bu arada Sevgililer Gününüz de kutlu olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.